Gülme tuttu. Tamam. Ee, arkadaşlar merhaba. Ee, Western yaptık. Daha doğrusu hala yap yapmaya devam ediyoruz. <laughs> Bitirmiş gibi mi davranacağım?
Hala devam ediyor tabii ki yani bitmedi hiçbir zaman.
Tamam. <laughs> Tamam. Ee, Western hakkında biraz konuşalım dedik. Şimdi e, bir sekonder antibody'yi koyduk. Bir saat o e, bekleyecek. Biz de bu sürede e, Western'le alakalı sizinle böyle bazı e, tricky noktaları paylaşmak istedik. Özellikle Osman Hocam'ın Western konusunda ciddi bir e, deneyimi var. Bize bahsedecek bunlardan
Estağfurullah. Yani Western blot çok basit bir teknik yani normalde.
gibi görünüyor.
Yani normalde basit yani bayağıdır kullanılan bir teknik. Ee, Western blot yerine mesela yüksek laboratuvarlarda, bütçeli laboratuvarlarda daha farklı teknikler kullanılıyor. Biliyorsun ki hani H P L C, mass spektrofotometri, klon kromatografi, yani bize kromatografi yöntemi, evet yani yaygın olarak ve basit olarak, ucuz olarak Western blot tekniği kullanılıyor.
Evet, tabii tabii. Ama yaygınlığı açısından en yaygını Western herhalde. Evet. Mesela ben şey sormak istiyorum. Ee, kitler var, hazır kitler mesela. Biz birçok şey elimizde hazırladık, jeli elimizde hazırladık. Ama hazır olanlar da var, hazır gelenler var. Bunlarla alakalı
Tabii eğer bütçe iyi ise Western blot'ta hazır jeller de geliyor sana.
ama bunlar hep iyi oluyor mu?
Hazır buffer'lar da geliyor. Ben e, marka vermiyorum ama bir markanın hazır tüm setini ilk acemilik sürecimde kullandım.
Evet.
Ama çok memnun değildim.
Kullandım. Evet.
Hazır jeller iyi değil.
Evet.
E, ama iyi bir markaydı o da yani dünya çapında. E, jeller çok aslında hemen yüklüyorsun.
Çok vakit kaybettirdi. Evet.
Jeli takıyorsun hazır, buffer'ların hazır, her şeyini yapıyorsun. Ama e, bakıyorsun ki çıkmıyor. Standart jel yani onlar. Tüm proteini de aslında detect edebildiğim bir jel platformu var.
Hı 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 hı.
Ben memnun olmadım ondan sonra ama çok geç fark ettim burada yani bir beş altı ay süremi yedi.
Gelmedi.
Sonra her şeyi ben kendim manuel hazırlamaya başladım. Ondan sonra bir farklı, baktım ki görüntüler <laughs> çıkıyor yani bantları görüyorum.
Evet.
Enteresandır. Ee, hatta firmaya da söyledim ki yani jelleriniz hiç iyi değil olur mu ya falan dedim. Ben dedim denedim arı gibi çalıştım.
Evet. Tabii jel, jelin yani e, problemi jelden kaynaklanacağını düşünmek en son akla gelen şey herhalde. Çünkü primary antibody, yani antibody'ler mi çalışmıyor yoksa farklı şeylerden mi kaynaklı diye insan her şey olabiliyor, aklına her şey gelebiliyor.
Jel yani yani multifaktöriyel problemler kaynaklanabiliyor bu süreç.
Evet. Evet.
Sadece jelden mi diyorsun, buffer'dan mı diyorsun, yoksa sen kendinden mi diyorsun, proteininden mi kaynaklanıyorsun?
Evet. Kaynaklı.
Bunların her şey, hepsini değiştirerek tekrar devam ettim ama sonuçta fark ettim ki gerçekten onların kullandıkları buffer'lar ve e, jellerin hazır oluşu hakikaten çok e, etkiliyor.
Evet.
Şimdi onların jeli diyor ki bize e, bu jelde tüm yüksek daltonlu ve düşük daltonlu proteinleri saptayabilirsin. Ama ne yazık ki sadece e, belli bir orta range'de olan proteinleri saptayabiliyordum. Bu da hani kontrol proteini olarak kullandığımız G A P D H ve beta-aktin gibi proteinleri görüyorduk. Hani onları görmüyor değildik. Ama ondan sonrası yüksek proteinlerde hatta kesilmiş proteinleri falan göremiyorduk.
Görmek de zor oluyor.
Bir baktık hazır jele gittik.
Evet.
Mesela e, percentage olarak yüzde sekizlikten yüzde on beşliğe kadar bir jel e, range'i kullandık.
Evet. Evet.
E, sekizlik jelde yüksek proteinleri, on beşlik jelde de cleavage'ı, yani kesilmiş proteinleri saptayabilmemiz için onu kullandık. Fark ettik, şaşırdık. Hakikaten kesilmiş proteinleri yüzde on beşlik jelde görüntüleyebilirken hazır jellerde görüntüleyemedik.
Görüntülemedim.
Hani bu benim beş altı aylık süremi yedi.
Evet. Çok uzun bir süre.
Projenin de bir deadline'ı vardı hakikaten, yani son anda sıkıştı. Üstüne hatta Ramazan ayı girdi falan, hani çok e, gerçekten hani sen de şahitsin zaten, bayağı bir geldik.
Evet evet ya gerçekten gece gündüz burada, evet. Gelip iftarımızı yapıyorduk, tekrar geliyorduk, sahura kadar çalışıyorduk. Sonra işte sahurdan sonra birkaç saat uyuyup tekrar gel, gel falan filan. Bir de Western'de şöyle bir şey var, on beş dakika bekle, işte şunu tekrar treat et, şunu yap falan. Sürekli başında oluyorsun. Aslında sürekli tüm gün boyunca onu kontrol etmen gerekiyor. Gerçekten uzun bir süreç aslında yani.
Evet, ya aslında zevkli gibi görünüyor ama bir o kadar da hakikaten insanı artık bunalıma sokuyor. Çıkmıyor yani. Çıkmayınca insan üzülüyor, tekrardan o prosesi tekrarlıyor. Yani hakikaten zorlu bir süreç, sabır gerektiriyor.
Yani görüntüleme kısmı bile çok önemli neticede yani.
Evet. Ee, bir de Western'a başlarken yani protein izolasyonun protokolü var. Yani hücre kültürün var senin, tamam, sağlıklı bir hücre kültüründen geçiriyorsun kendini. Ondan sonra kullandığın ilaç dozlarıyla treat edip protein izolasyonuna başlıyorsun.
Protein izolasyonu yapıyorsun. Evet.
Protein izolasyonunda belli bir protein konsantrasyonu da elde etmen gerekiyor. Bu da bir e, şey, önemli nokta.
Evet, o da çok önemli.
Çünkü jele yükleyeceğin protein e, miktarı var. Yani otuz mikrogram yüklersin. Belki elli altmış mikrogram yükleyenler bile var.
Hı hı.
on mikrogram bile yükleyenler var. Orada mesela yükleyebileceğin protein miktarını e, ayarlaman lazım ki protein konsantrasyonu iyi olsun senin proteinin.
İyi olsun. Ne çok az olsun ne çok yoğun olsun, değil mi?
E, aynen, ne çok yoğun olsun.
Yani yoksa çok kalın bantlar görülür ve hani bu da iyi olmaz mı?
Ya, ya tabii o, o da var yani sonuçta. Şimdi ben protein konsantrasyonu da çok da yüksek bir protein konsantrasyonu elde edeme, elde edemiyoruz zaten hani aşırı bir şekilde. Ya ektiğin hücre miktarına da farklı, bağlı.
Hı hı. Tabii ki.
O yüzden baktık ki hani tamam belli, belli bir protein konsantrasyonu yakaladık. Orada bir problem yaşamadık. Bir iki ayda onu hallettik. Ama e, jele yüklediğimiz protein miktarı önce çok yüksekti.
Hı hı.
Yani elli mikrogram falan yüklüyorduk e, well başına. Ve gördüğümüz e, bantlar da çok kalındı yani literatürde uyumlu olmayan bantlar. Hatta var literatürde de öyle bantlar var da biz biraz daha böyle yakışıklı bant <laughs> istiyorduk yani böyle hani tırnak gibi bir bant yani ince bantlar yani mesela.
Yakışıklı. Anladım.
Ee, o yüzden de dedik ki bu elli mikrogram çok fazla. Bir de antibody de biz e, üretici firmanın isteğine göre kurulan bire bin diyordu firma.
Hı hı. Evet. Birebir.
Firmanın ismini vermeyelim.
Hı hı. <laughs> Vermiyorum.
bire bin diyordu primary antibody için dilüye edilecek oran. bire bin yaptık. elli mikrogram yükledik. Çok yüksek derecede kalın yani kayık kayık bantlar gördük. Dedik ki bu böyle olmuyor.
Hı hı.
Bir öneri sundum şeye e, arkadaşlarımıza.
Evet, evet. Ha.
Dedik ki membranı ikiye bölelim.
Ha, evet.
Kontrol yapalım. Bir tarafa otuz elli mikrogram bir kere yüklemeyeceğiz. Bir tarafa otuz mikrogram, Yükleyelim, bir tarafa kırk mikrogram yükleyelim.
Yükleyelim. Hangisinde daha iyi olacak?
Bir tarafa bire iki bin yapalım primary antibody, bir tarafa bire üç bin yapalım dedik.
Hı hı. Hı hı.
bire üç bin ve otuz mikrogramda en iyi bant görüntüsünü aldık.
Gördüğünüz bu optimizasyon için çok önemli ya gerçekten.
Yani optimizasyon için çok önemli bir şey.
Evet.
Yani keşke bunu ilk başta yapsaydık.
En başta.
Bu da bu bu da bir ay mı yedi?
Ama hepsi bir tecrübe. Tecrübe.
beş ay dedik, öbür tarafı yedi. Bir ay bu tarafı yedi derken altı yedi ay.
Evet, o tarafıydı.
Yani ne yapacağım artık sıfırdan hani hoppa tekrardan altı yedi aylık bir süreci geride bıraktıktan sonra tecrübe elde ettim.
Evet. Evet. Ama evet, büyük tecrübeler bunlar.
Ee, bir de Western şöyle bir şey. Buffer'lar hemen bitiyor. Hazırlaman lazım. Yani şimdi biz laboratuvarda çok kısıtlıyız mesela.
Evet. Evet.
Yani ikimiz tamam faal olarak sürekli çalışıyoruz ama e, onun haricinde lisans öğrencilerimiz de geliyor. Allah razı olsun. E, buffer bitiyor bir anda. Buffer hazırlayacaksın, oraya koşturacaksın. İşte primary antibody koyacaksın, kaldıracaksın, yıkayacaksın, sekonder antibody'ye geçeceksin diğer gün derken sen de gördün zaten.
Evet.
Sen de yaşayacaksın.
Evet, evet. Evet.
Hakikaten çok zor.
Çok zor.
Yani bir taraf iki koldan gitmesi gerekiyor yani. Benim söyleyeceklerim bu, bu yani çok daha da farklı, farklı şeyler de var.
Bir de büyük laboratuvarda çalışmanın bazı dezavantajları da malzemeyi bulamıyorsun. O neredeydi, bu neredeydi oluyor.
Tabii malzemeyi bulamıyorsun. O neredeydi, bu neredeydi?
Herkes farklı alıyor, bir yerlere koyuyor.
İşte hani saklama koşulları da var maalesef her malzemenin ki kimisi oda sıcaklığında, kimisi A dörtte, kimisi eksi yirmide, bunlara da çok dikkat etmek lazım.
Evet. Evet, evet. Evet. Evet, evet.
Kullandığın kimyasallar ve antibodiler hakikaten çok pahalı. Tekrardan hani onu elde etmem gerekirse hadi maddiyatı da geçtim.
Evet. Ya maddi olarak gerçekten çok büyük.
iki üç ay, dört ay, beş ayı da buluyor gelmesi.
Aa, zaten gelmesi falan çok uzun süre oluyor.
O yüzden hadi senin projeni atıyorum bir ay iki ay kaldı. Bittin yani. Yani başka yerden bulamazsan bittin yani.
Evet, evet. Çok oturup ağlamışlığımız <laughs> dermişliğimiz vardır yani.
Yani abi neler neler var yani. Hakikaten ben bu üç senelik periyotta, özellikle üç seneliğin bir buçuk senesi hakikaten tamamen bir e, şeyle geçti.
Gerçekten. Evet.
Koşuşturma, nasıl yapabilirim, nasıl edebilirim. Gece belki uyku uyumadığım günler oldu.
Evet, evet, evet.
Sen şahitsin zaten yani.
Ya evet ya ben hatırlıyorum, ben bire kadar burada çalışıp gidiyordum, artık dayanamıyordum. Ee, Osman Hocam sabah ona kadar böyle çalışıp tekrar gidip bir iki saat uyuyup geliyordu falan. Evet.
Yani güzel oluyordu, hoş oluyordu ama tabii
Ama bunlar da akademik hayatın biraz getirdiği şeyler yani.
yok ya bu sıkıntılar çekilir. Çünkü sev
Ama sonucu gördüğün zaman o işte e, evet,
sonucu görmek için zaten yapıyorsunuz. Yani bir, bir amaç var uğruna orada.
evet,
Orada bir amaç var mesela.
evet.
Sonra bir yeni bir şey çıkıyor mu acaba? Hani yeni bir şey de onun üstüne yeni bir şey daha ekleyip bir tekrardan bir proje geliştirebilir miyiz?
Bulduk mu? Evet, evet, evet. Ve zaten her bir output gerçekten bir proje kapı açıyor.
Bu projeye kapı açıyor aynen.
Ya diyorsun ha bu böyleyse buna da bakalım, bu böyleyse şuna da bakalım falan diye.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle yani.
Evet.
O yüzden mesela ben çok e, biraz yıprandım şey sürecinde ve Western protein sürecinde ben ve hiç alışık olmadığım bir iş, iş.
Çok resmen.
Ve de dünyada da gerçek zaten hani hocam diyordu bana Western'e geçince zaten altı yedi ay alır diyordu.
Evet.
Ben diyorum pek inanmıyorum, altı yedi ay niye alsın canım gece gündüz çalıştığına.
Evet. Evet.
Sırf altı yedi ay zaten neyi yanlış yaptığımı <laughs> öğrendiğimle geçti yani.
Optimizasyonla geçiyor. <laughs> Öyle geçiyor. Evet.
O, o süreçte geçti. Yani ne buldum değil de neyi yanlış yaptığımla e, geçti.
Evet.
O yüzden katıldım yani altı yedi ay öyle sürdü. üç dört ayda dokuz ayda bir Western'de sekiz ayda falan kapattık yani son sonrasında.
Bir de senin bir playlistin var. Ben öyle biliyorum.
Evet. Deney, şimdi playlistim şöyle.
Yani biz,
Deney yaparken e, çaldığım şarkılar mesela bilgisayarın, laboratuvarımız olan bilgisayarda bir şarkı albümümüz var böyle mesela sürekli çalan.
evet.
Değişmez bu yani. Özellikle
Biz şimdi değişim şöyle oldu. Şarkıları değiştirdik, baktık deney sonuçları çıkmıyor. Her şeyin artık hani çıktığı zamanki şekline dönmesini sağlarken dedik ki yani artık hani müzikleri de aynı açalım.
artık totem arıyoruz yani.
Dedik yani belki etkisi vardır diye. Bu sefer aynı deneyleri yaparken aynı müzikleri açmaya başladık.
Evet, öyle bir alışkanlığımız da vardı.
Ne vardı Western yaparken? Hangi müzikler?
Mesela ben Burayı çok severim. Buray'ın o Taç Mahal şarkısını sürekli döngü halinde belki altı yedi saat çalmıştır yani.
Taç Mahal şarkısı aynen. Zaten şarkı on milyon dinlendiyse dokuz milyonu biz dinledik herhalde yani.
Yani evet, öyle oldu.
Western başka transfer için farklı vardı.
Ya çok mesela vardı.
Zeynep Bastık.
Zeynep Bastık vardı mesela. O zaman tabii ünlü değildi Zeynep Bastık <laughs> diyormuşum.
<laughs> Biz, biz dinleye dinleye ünlü ettik yani.
Ben ünlü yaptım. Özellikle zaten biz Antep'e gideceğimiz zaman gitmeden önce bir hafta önce ben Zeynep Bastık mesela çok dinlemeye başladım. Tam böyle ruhuma hitap ediyordu böyle. Ha, sesi iyi olabilir ya da iyi olmayabilir. O tartışılır mevzu ama ben dinliyordum yani.
Evet. Ama Lab'da iyi gidiyor yani. O biliyorum.
Lab'da iyi gidiyordu arkadaşlar.
Buray çok iyi gidiyor. <laughs> Lab'da dinle.
Buray çok iyi gidiyor. Taş Mahal şarkısı hakikaten efsane.
<laughs> Harbiden biz dinlemeye başladığımızda bir milyon bile değildi ya o şarkı, ben hatırlıyordum öyle.
Değildi değildi aynen değildi.
Biz sabah akşam dinleye dinleye. Başka yok herhalde. En çok bunlar herhalde.
Ya o onlar ben mesela ara sıra bir de şey yapardım böyle çıkmadı sonuç sigara içerdim böyle dışarı çıkardım mesela yani ya böyle bir ne diyorlar ona efkarlanırdım sonuç çıkmadı yani çok kötü çıkınca yapardım bunu acayip kötü hiç beklemediğim bir sonuç.
Evet, evet, evet. Yani her şey olabiliyor ya. Beklenmedik kontaminasyon olabiliyor laboratuvarda.
Kontaminasyon da çok yaşadık.
Yani <laughs> gerçekten.
Ya felaket zaten onları da saymıyorum. Üç- en az iki üç ayda o da götürdü.
Onlar gerçekten hücreyi tekrar aç, proteini tekrar izole et, işte kontaminasyonun kaynağını bul demek derken ki zaten sıkı, sıkışık bir süreçte siz bunların hepsini yetiştirmek zorunda kalıyorsunuz.
Evet.
Gerçekten bunların hepsi çok önemli yani. Laboratuvarda çalışan herkes bunları az çok tahmin edebilir ama bilmeyen arkadaşlar için söylüyoruz. Yani laboratuvarda çalışmak öyle girdim, bunu yaptım, bunu yaptım, bu çıktı şeklinde değil. Yani her an her türlü sıkıntıyla karşılaşabilirsiniz yani.
Bir de biz mesela şey e, bizim hafta içimiz hafta sonumuz yoktu. Biz de çok memnunduk zaten bu durumdan.
Ya evet, evet hafta içi geliyorduk evet.
E, haftanın yedi günü geliyorduk. Yani hatta sekiz gün olsa o zaman da gelecektik yani.
Evet.
sekizinci günümüz yok.
Ya zaten tüm yaz buradayız, tüm kış buradayız.
Tüm yaz, zaten yazı çok seviyoruz.
Yani evet.
Yani dönem içerisinde çok şey yapamıyoruz.
Koşuşturması, bütün fokus olabiliyorsun deneylerine yani. Okul, dersler yok, bir şey yok.
Dönem içerisinde bir şey yapamıyoruz.
Evet.
Ee, sen mesela derslere gidiyorsun, ben derslere gidiyorum falan derken e, çok bir şey yapamıyoruz yani.
Yazın. Evet. Evet.
Belki bir proje varsa yüzde onunu tamamlıyoruz ama.
Evet. Büyük çoğunluğu yazın ilerliyor daha çok.
Yazın aynen. Haziran, Temmuz, Ağustos ayları bizim sevdiğimiz aylar yani.
Evet. İnşallah başladık biz de şu koronadan sonra şimdi fokus olup böyle yoğun bir şekilde.
İşte yeni yeni toparlanmaya başlıyoruz.
Evet.
Bize yeni yeni artık vücut E, adaptasyona giriyor. Bakalım bundan sonra inşallah daha iyi olacak diye düşünüyoruz.
İnşallah iyi olur diye
Biz de tecrübelerimizi, deneyimlerimizi, yanlışlarımızı, hatalarımızı sadece yani kazançlarımızı değil hatalarımızı sizinle paylaşmak istiyoruz tabii ki.
hatalarımızı istedik, evet. Yani yapmanız gereken ve yapmamanız gereken şeyler gibi.
Şeyler var yani. Yani şimdi e, şöyle bir şey var.
Ee,
Bizim hemen hemen yaşlarımız sizden çok farklı değil yani. E, aramızda çok fazla yaş farkı yok. Yani bizi en iyi sizler anlarsınız. Başka kimse anlamaz.
<laughs>
<laughs> Deyip mesela bugünkü e, söyleşimizi bitirebiliriz yani.
Bitirebiliriz. Evet, teşekkür ediyoruz dinlediğiniz için.
Teşekkürler.
Ee, eğer bizim hakkımızda böyle sizin ki yaşadığınız tecrübeler varsa, eklemek istediğiniz şeyler varsa yorumlara yazabilirsiniz. Biz de sizin tecrübelerinizden faydalanabiliriz diyelim. Şimdilik bu kadar. Görüşmek üzere.